Erva ne yaptınız anneciğim?
Benim zor yaptı anne.
Ha? E kendinize nasıl bir oyun yaptınız kızım? Şüheda.
Çiçeği ya.
Çitlerle ne yaptınız çitle?
Merdiven yaptı merdiven.
Merdiven. E ondan hiç merdiven olmuş mu? Bak bakayım, biraz önce de köprü yaptım diyordun.
Şimdi basış basış yaptım.
Arkadaşlar Erva hokus pokus yapmış. Evet Erva.
Merdivene dönüştü.
Merdivene, köprüden merdivene mi dönüştü sen hokus pokus yapınca?
Ayağım da kırdı.
Ayağın takıldı.
Mamiş de burada.
Maviş de burada arkadaşlar.
Ne yapıyor?
Evet. Bakıyor size şaşkın ördek, şaşkın şaşkın.
<laughs> Bu isyan.
E, evet.
Elimiz.
Hadi.
Mami dolulup.
<laughs> Arkadaşlar Erva ile Şüheda nasıl şımarıyor görüyor musun?
Ayağım da kırdı.
Ayağın takıldı. E, takılır tabii kızım. Erva, ben koltukların yerini değiştirdim ya, galiba sizin oyun alanınız daraldı gibi değil mi?
Aha.
Ha? O ne? Anneciğim sakızı öyle eline almamalısın ama. Tamam mı?
Ay işte ayağım da kırdı.
Ayağın takıldı Şüheda.
Ayağım da kırdı. Sen ne diyorsun?
Ay ayağı takılmış. Nereye çıktın sen?
Şimdi.
Kızım ne yapıyor? Erva bugün çok şımarıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Erva. Neredesin? Erva bulduk seni.
Ayağım da kırdı.
Ayağın takıldı öyle mi kızım?
Bakın. Ben ne çizeceğim?
Arkadaşlar bugün Erva çok şımarıyor. Allah'tan hayırlısı bakalım.
Bir tane daha bir tane.
Hadi geç bakalım bu tarafa. Tamam o zaman ben şöyle daha çekeyim.
Ay bir tane.
Ne oldu anneciğim?
Hadi. Bye.
Tamam hadi ben kapatıyorum. Siz oyununuzu oynayın, tamam mı?
Hmm, olmaz.
Ne demek olmaz kızım?
Olmaz dedim ben.
Neden olmuyor? Arkadaşlar Erva diyor ki anne hadi videomuzu çek, hadi videomuzu çek. Arkadaşlar izlesinler bize. Ne diyorsun Erva sen arkadaşlara?
Ayağım da kırdı. Ayağım da kırdı.
Onlar ne oldu kızım?
Ayağım da kırdı.
Ayağın takı. <laughs> Tamam, hoşça arkadaşlar hoşça kalın.
Ayağım da kırdı. Bakın ne yapıyorum?
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hayır. Arkadaşlar devam edin.
Şöyle bay bay. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hayır, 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 hayır.
Ne demek hayır anneciğim, hadi kapatalım artık.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam hadi oyununuzu oynayın siz.
No, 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 no.
Bay bay.
No, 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 no.